Birazdan hep birlikte dökmeye gideceğiz zaten. O anları da izlemenizi şiddetle tavsiye ederim arkadaşlarım. Of, ne horlandım. İntihamı. Ben bir tane çekiç bulup girmem lazım. Çünkü case'de çekiç yok. Ho, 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 ho. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi traktörümüzü çalıştırıp yönünü değiştireceğiz. İleri yatalım. Oo, remork yattı lan resmen. Vallahi bu tarafa yattı. Çok yüklendi ya. Vallahi. Bu tarafa çok ağır bastı. Şöyle yavaş yavaş girelim çünkü römorku devirebiliriz. Dikkatli olmamız lazım. Evet arkadaşlarım. Yavaş yavaş girelim. Vallahi römork devrilebilir diye az önce korktum yani baya. Şöyle sınır bir şekilde devam edip girelim.
Ön lastiğimiz inmiş, arkada inmiş. Şimdi araba zaten doldu bakın. Şöyle burayı da göstereyim arkadaşlar. Ön doldu yani tamamen. Arkada doldu, sağda doldu, solda doldu. Bunu boşaltmaya gideceğiz. Kapıyı kapatalım. Böyle ufaktan kalkışımızı yapalım. Traktörümüz zaten çalışıyordu. Birazdan tekeri de şişireceğiz. <clears throat> O damperin hortumunu takacağım birazdan zaten oraya gidince. Orada bizim hayvan gübresini döktüğümüz alan var. Oraya güzelce damperimizi kaldırıp dökeceğiz. İnşallah araba devrilmez çünkü tekerlerin havası dengesiz. Bu arabayı çok kullanmıyorduk. Bu da bayağı bir <laughs> sıkıntılı olmuş. Eski yani. Diğer yeni arabalara da hayvan gübresi doldurmak istemiyoruz yani. Hani hayvan gübresi sonuçta malum. Karavanımız vardı, onu çektik sabahleyin, bayağı uğraştık. Şimdi şöyle gidelim. Babam da arkamdan geliyor herhalde. Babam da gelsin bakalım. Ya gerek yok da babamın gelmesine yine de geliyor. Böyle bir yere yanaşayım. Düz bir yere. Ön teker özellikle düz olacak şekilde şuraya alalım mı? Şuraya alalım arkadaşlar. Şu kısım iyi gibi duruyor. İyi olup da yani hani şey boşluk. Şunu takviye 2, takviye 1 alalım. Çünkü geri geri gelirken hızlı gelirseniz manevrayı kaçırırsınız. Yavaş gelip manevraları şey yapmanız lazım. Aslında şu an benim geldiğim hız bile bu zemin ve römork için biraz hızlı ama şu an düzledim römorku. Düz bir şekilde gelebilirim. Direksiyonumu hızlı çevirip düzeltip geri geri istediğim alana girmek istiyorum şu anda. Orada bir boşluk var. Oraya arabayı girdirmeye çalışacağım. Makaslatmamamız lazım. Minik hareketlerle. Ah.
Ben ağlasın arabayı. Arabayı değil mi?
Tamam. Şunu takalım. Şurada boşluk. Jack girişi var burada. Bir tane jack boş. Açıktı zaten. Hadi hadi. Ah, girmedi. Hah. Tamam. Elim yağ oldu. <laughs> Üstüme sileyim gitsin. Açtın mı baba?
Açalım ben şurada bir.
Ver ben açayım. Benim ayağımda çizme var.
Vurdum mu kapağı geldi.
Çekil.
Tamam gel. Gel gel.
Buralara girmiyor bu. Hah, şöyle dursun. Bunu kaldıralım. Evet. Şu an ilk arabayı boşaltıyorum. Araba yatık duruyor.
Bak da yatırma arabayı diyorum. İstersen şu yan kapağı açayım dedim ha. Açalım mı?
Baba. Araba bu tarafa duruyor, yatık duruyor.
Ya biliyorum da burada çukur fazla ya. Öteki arabayı da bak şimdi açma. Makas tek ya bunlar. Bu makas tek oğlum oğlum.
Tamam. Kaldırayım mı, indireyim mi?
Kaldır kaldır. Bir çekiştir de.
Çekici o tarafta.
Bir çekiş sana bir. Şu an kapağı aç. Kardeş ya arka kapağını aç bir. Vurdu bak yerden kaldır.
Hadi çık lan. Hangisi, şunu mu?
Onu da aç, onu da aç. Onu şöyle.
Çekil.
Ya öyle atıyor işte, öyle kaldır ya.
Hafif oynatayım. Arkadaşlar bu araba çok tehlikeli. Bu arabayı değiştireceğiz şimdi. Biraz şöyle sallayayım.
Çek çek çek. Az daha kaldır.
Biraz daha kaldıralım.
Baba evet bir tane.
İniyor.
Çek şunu. Kapağı vurdu.
Vururum ben, vururum. İnsin de.
Arkayı vurayım mı?
Neyse bunu az az çekin de çekin. Az koy ya, bir kepçe az koy. Bir şey olmaz. Güzel oldu. Yüz şipini.
Römork indi. Şimdi çekip gidebiliriz. Şunu takviye 3'e alalım. Tabi vites geçerse ki geçti. Evet. Bir arabayı boşalttık. Biraz zor olsa da, sıkıntılı olsa da, tehlikeli olsa da. Biraz uzun sürdü. Şimdi lastiğimizi şişireceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir işin işleyişi var. Tabi normalde bu kadar zor değil. Ama işte römorku devirmemek için ya da can ve mal güvenliğini tehlikeye atmamak için biraz temkinli davrandık. Abim orada bizi bekliyor şimdi zaten. Kepçeyi doldurmuştur o. Sıfır bir şekilde yanaşalım.
Dur. Getir onu. Çek.
Şimdi lastik şişireceğiz arkadaşlar. Case'de ve New Holland'da kompresör var. Böyle gördüğünüz gibi. Tabi bu hava tabancası. Normalde teker şişirme hortumu var. Sağ tarafta, burada da dışarıda da var, içeride de var.
Çalışsın motor.
Motor çalışsın. Hava doluyor çünkü. Biz de tekeri şişirelim. Tamam, buraya kompresör takılıyor. Oldu mu baba? Şişiriyor değil mi?
Yani teker şişirirken kompresör çalışabilmesi için traktörün çalışması lazım. Hatta ben de şuraları bir temizleyeyim. Şuraları hep tozlandı. Bu masayı da yok işte.
Yavaş yavaş yavaş.
Boşaltamadım dostum.
Bir şey yok mu?
Ne gibi? Çivi çivi çivi. Şuralarda vardı ya. Şu tahtada var mı? Bu tahtada var. Ama bunun çıkması lazım. Şu tahtadan çiviyi çıkarabilirsem çiviyi çıkaracağım. Ama çıkmıyor. Al baba. Al, çivi buldum. Ha ha ha. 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 Tamam baba.
Yetmez mi?
Bas oralara da bas. İyi oldu baba, iyi oldu. Şimdi daha rahat olur ya.
Gel. Gel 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 de şöyle çıkalım.
Bas ona da bas. Ah gelmiyor baba. Araba dolu dolu, önü dolu. Baba yamuk geldin.
Gel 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 gel. Bak aynı geliyor. Gel öyle. Dur. Heh. Heh. Burayı da taktık.
Hortumda da ha.
Taktım, hortumu da taktım. Elimi yıkayayım. Elim yağ oldu. Bok oldu, yağ oldu. Tüm battık ya. Şimdi çekiyorum ya, fazla şey yapamıyorum. Kamera olunca. Kamerayı durduracağım artık. İşe güce bakalım değil mi? Evet arkadaşlar, arabamızın bu tarafı dolu olduğu için yattı. Şimdi abim de römorku destekleyecek bu tarafa devrilmesin diye. Şöyle açalım buraları. Şimdi bakın gördüğünüz gibi abim buradan destekleyecek araba devrilmesin diye. Bakalım başarılı olabileceğiz mi? Arabanın şeklini görüyor musunuz arkadaşlar? Abim de kepçenin o taraftan destekliyor şimdi. Ya, römork sıkıntılı değil normalde de. Hem tek taraflı oldu, bir de bu tarafın lastikleri inik. Şu an abimle koordine halindeyiz. Abim römorku destekliyor. Yap! Orta kolu uzat, orta kolu.
Hadi az kaldı. Tamam. Ay tamamdır. Römork insin. Şimdi tek taraflı attığı için burası sıkıntı oldu arkadaşlarım. Yine dursun, bu tarafta da fazla dolanmayın, üstüme devrilebilir. Bir de zemin bozuk bu arada. Zemin bakın dalgalı yani böyle. Kumsal bir zemin ve dalgalı bir zemin. Öyle. Bu yine dursun. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. Kendinize iyi bakın. Biz işimizi yapmaya devam edelim. Siz de videoyu beğenip yorum yaparsanız, abone değilseniz abone olursanız destek olmuş olursunuz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.